Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Ahmet Davutoğlu'nun sözlerine cevap verdi. Bayraktar, destek talebimiz de yok. Takoz koymayın, başka ihsan istemeyiz, ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu katıldığı canlı yayında, Cumhurbaşkanı'nın damadı olma vasfıyla tekellik isterseniz, hayır. Böyle bir durum olmaz, açıklamasını yapmıştı. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, H D P destekli altılı Masa'nın üyesi Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun sözlerine cevap verdi. Destek talebimiz de yok. Takoz koymayın, başka ihsan istemeyiz, diyen Haluk Bayraktar şu ifadeleri kullandı. Gün geçmiyor ki birisi daha aynı hakikat dışı söylemlerle karalama kampanyasına katılmasın. Rekabet istemiyor, tekel olmak istiyormuşuz. Bu karalamalara verdiğimiz cevabı bir kez daha aşağıda paylaşıyoruz. Belli ki aynı yalana sarılarak örülmek istenen çoraplar, konulmak istenen takozlar var. Bu takozları kaldırmak konusunda milletimiz bizimle oldukça mücadelemizi sürdüreceğiz. Rekabet ve tekel meselesine gelince, Türkiye Baykar'dan önce İsrail'den İHA alıyordu. Baykar İHA üretti, İsrail firmasıyla rekabet etti ve Türkiye'ye daha kaliteli İHA'ları onda bir maliyette tedarik etti. Halihazırda Türkiye'de İHA üretimi yapan biri vakıf şirketi, yedi firma var. Hangi tekelden bahsediyorsunuz? Baykar, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Çin firmalarını rekabette geride bıraktı, otuz ülkeye ihracat yaptı. Dünyanın en büyük İHA ihracatçısı oldu. Biz mi rekabetten korkacağız? Baykar, şimdiye kadar Ar-Ge yatırımının tamamını öz kaynaklarıyla yaptı. Tek kuruş devlet hibesi ya da banka kredisi almadı. Elde ettiği tüm gelirlerin yüzde yetmiş beşini, bu yılki gelirlerinin yüzde doksan dokuz virgül üçünü ihracattan kazandı. iki bin yirmi iki ihracatı bir nokta iki milyar dolar. Rekabetten neden korkalım? Türkiye'de toplam savunma harcamaları içinde Baykar'ın payı yüzde birin altında. Hangi tekelden bahsediyorsunuz? Baykar'ın öncülüğünde iki nokta beş milyon ziyaretçinin katılımı ile düzenlenen Teknofest'te bu yıl yarışan üç yüz otuz iki bin takım ve bir milyon genç içinde dört nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla İHA takımı vardı. Bu yarışmalardan yepyeni teknoloji şirketleri doğuyor.